Yalnız la'yı uzatacaksınız. La uzatılacak, ağız açılacak. Le gibi yapılmayacak. Le gibi yapılmayacak. La, la. Ağız açılacak. La uzatılacak. La. Ha, en az bir elif de. O ne kadar uzatırsan o kadar fazileti var. Uzatırken derken tabii kırk elif de demedik yani. La ilahe. İlahe uzatılmayacak. İlahe. İllallah. Lafzayı celal bir elif uzatacak. Allah denmeyecek. İllallah denmeyecek. Allah denmeyecek. Allah. O bir elif hakkı var. La'nın dörde kadar, beşe kadar gider. La'nın var. La ilahe uzatılacak denen nokta baştaki la'dır. La ilahe. O la'yı da derken yok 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 manası mülahaza edin. Allah'tan başka ilah yok. La ilahe, ilahe, ilah yok. Orası bir elif. İlahe, ilahe. Yani bir buçuğa bile gitse galat olur, abes olur yani. Kurralar bu işten, yani doğru okuyanlar, dinleyenler nefret eder. La ilahe illallah. İllallah demeyin ama. İllallah. İllallah. Sonu gözlüğe. Ha yapmayın, hı yapmayın. Allah rızası için. Şu kelime-i tevhidi öğrenmeden yaşamayın, ölmeyin. İmanınızı kurtarmanız buna bağlı muhterem kardeşlerim.